Herkese yeni günden merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz, evet, sizlerle birlikte bugün sandık açılımı yapacağım evet arkadaşlar. Savaş yapmayacağım bugün. Klandan bakayım mesajlar var mı? Şöyle bağış yapalım. Şuna zaten goblini kullanmıyorum. Levelini hala yükseltmedin mi sen ya? Üf. Ya levelini yükselt birazcık ya. Evet arkadaşlar, demiştim size, levelimi yükselttim. Güzel oldum. 6. arenaya falan geçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün süper büyülü sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Ben de dedim güzel bir video olsun. Güzel bir video olur inşallah. Evet, ilk de önce ücretsiz sandığımızı açalım. Yani şu bombacıdan geldi 7 günlük. Evet arkadaşlar, evet açıyorum. 2860 para. 14 tane dev. 25 valkür. 26 iksir toplayıcı. 358 barbar. 16 tane destansı prens. Lav tazı çıktı arkadaşlar. Efsanevi açıldı arkadaşlar. Lav tazısı çıktı. Evet, şunlara bir mesaj yazayım. Beyler, süper büyülüden lav tazı çıktı. Kullanmadım. Kullanayım. Durun. Evet arkadaşlar, kıvılcım da vardı bende. Yükselteyim mi? Veya yükseltmeyeyim ya. Buradan bir şey alırım. Kalsın o öyle, yükseltmeyeyim. Evet arkadaşlar, kartlarımı göstereyim size. Hangilerini kullanayım. Evet, öfkeyi kullanıyorum. Büyücüyü kullanıyorum. Minyon sürüsüne. Minyon sürüsü buralar çok popüler. Minyon sürüsüne karşı bunu kullanıyorum arkadaşlar. Goblin fıçısı zaten her zaman kullanıyorum. Cadı zaten favori kartımı da göstereceğim size arkadaşlar. Buz büyücüsünü çıkarttım arkadaşlar. Efsanevi. Kıvılcımı çıkardım arkadaşlar. Efsanevi. Prens, bir de yavru ejder var arkadaşlar. Efsanevi kartlar bunlar. Evet arkadaşlar, tam lavta şurada arkadaşlar. Evet, evet yavru ejder falan filan falan. Ondan sonra iksir toplayıcı bir tane yükselteyim bir kez. Evet, level atlayacağım. Şimdi değil ama bayağı uzun süre sürecek. Level atlamam. En son ne zamandı videomuz? Kemik çukurundaydım. Kemik çukuru.
Kemik çukuru. Buradaydım arkadaşlar. Evet, sizinle birlikte. Bak arenamıza bakalım arkadaşlar. Bunların hepsi bende var arkadaşlar. Geçelim. Bunların X, Y hariç hepsi var. Bunlardan Pekka Cehennem Ejderhası hariç hepsi var. Buradan sadece zehirle mezarlık hariç diğerleri var. Buradan da şey sadece yok. Dur. Tomruk madenci kasırga. Tomruk madenci kasırga golem. Bunlar eksik. Bayağı eksik var. Zaten 7. arenaya geçmedik. 8 9 falan onlara geçeriz. Allah izin verirse inşallah. Çarları bir şey olmazsa. Evet arkadaşlar, kartlarım buydu. Kısa bir süre video çekeceğim. Kartlarımı göstereceğim. Kartlarım bunlar da kullanmadığım sıradan biliyorsunuz iskeletler, çarpma, ateş ruhları, goblinler, mızraklı goblin, prens, ya pardon şövalye, minyonlar, bombacı, okçu, top, oklar ve havan, Tesla, çok kart var ya. Barbarlar, minyon sürüsü, mezar taşı, valkür, silahşör, mini pekka, domuz binicisi, fırın, alev topu, alev topu fırın, dev, goblin kulübesi, felaket kulesi, bombacı kulesi, iksir toplayıcı, felaket kulesi, felaket kulesi, bomba kulesi, iksir toplayıcı, roket, barbar kulübesi, ayna. Ayna çıkardım arkadaşlar şeyden, ücretsiz sandıktan çıkardım hem de. Ya çok şey çıkardım çoğunlukla. Arkadaşlar mesaj yazmış. Güzel. Ne sandın? Arkadaşıma yazayım. Şu an videodayım. Kartlarını göstereyim mi senin? Ya laftazı ya. Bilmiyorum, laftazı hiç sevmiyorum. Öyle gibime geliyor. Yerine keşke tomruk çıksaydı veya madenci çıkabilirdi. Efso patlatacağı belliydi arkadaşlar. Çünkü en son şey prens destansı olduğu için yapsam mı? Ya yapmak istiyorum da yani paraya kıymak istemiyorum. 5 milyarım var. Ya kalsın böyle 5 milyar ya. Uf. Harcamayayım etmeyeyim.
Baksana hepsi 401 milyar falan istiyor. Dövden arkadaşlar kaç tane çıkmıştı? Bir şey bir şey çıkmıştı işte. Ya var ya bu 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 hepsi birer tane kart lazım hepsinden. Allah'ım inşallah bir daha efsanevi çıkar da. 7 tane iksir mi? İşte şimdi bunu düşüneceğiz. Hangisi? Hepsini çok seviyorum. Hangisi ya? Of. Hiçbir fikrim yok. Dur ya, Eren'e yazayım. Tamam, yazdık arkadaşlar. Ben size cevabı getiririm arkadaşlar. Evet, bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere, sizi seviyorum.